Merhaba arkadaşlar, bu videoda helisel ve düz dişlilerin herhangi bir alan için üretilen bir modelinde neye göre tercih edildiğini ele alacağız. Yani saatteki dişlilerin neden düz olarak seçildiği, şanzıman dişlilerin neden helisel yapıldığı, buna bakacağız. Düz dişliler adından da anlaşılacağı gibi dişli eksenlerine paralel olacak şekilde açılan dişlerden oluşmaktadır. Helisel dişliler ise dişlilerin çevresi boyunca dönme ekseniyle bir açı yapacak şekilde helis şeklini oluşturan eğimli dişlere sahiptir. Dişli seçimlerinde özel durumlar haricinde düz veya helisel dişli aynı tasarımda kullanılabilmektedir. Fakat hangisini seçeceğimizi dişli özelliklerini inceleyip öyle karar vermeliyiz. İlk önce düz dişlilere baktığımızda işlenmesi, yapısı, buna bağlı olarak üretimi daha hızlı olan dişli tipidir. Maliyet açısından da daha ekonomiktir. Bu nedenle düz dişliler gürültü ve titreşimin önemsiz olduğu uygulamalarda, saat dişlileri gibi basit makinalarda, düşük devirli çalışan iletimlerde maliyeti düşürmek için tercih sebebi olabilir. Helisel dişlilerin tercih edilme sebeplerinden en önemlisi ise sessiz çalışmasıdır. Helisel dişliler kademeli olarak devreye giren açılı sistemlere sahip olduğundan bu da düzgün ve sessiz çalışma sağlar. Sessiz çalışabilmesinin nedeni düz dişlilere göre daha az dişli boşluğu olduğundan dişli sesi gelmemekte, daha sessiz çalışmaktadır. Örneğin geri vites dişlilerinde genellikle düz dişli yapıldığından araç geriye giderken daha farklı ve daha fazla bir dişli sesi çıkarır. Sebebi bundan dolayı. Kademeli olarak devreye giriyor demiştik. Kademe dişilerdeki titreşimi ve aşınmayı azaltarak daha uzun bir kullanım ömrü sağlar. Diğer bir avantajı ise yük taşıma kapasitesi. Helisel dişlilerin açılı dişli kısımları dişliler arasında daha geniş bir yüzey temas alanı oluşturduğundan düz dişli sistemlere oranla yük taşıma kapasitesini arttırmaktadır. Bu sebeple yüksek tork gerektiren işlemlerde helisel dişler tercih edilir. Verim açısından da etkilidir. Yüzey temas alanının artmasıyla ısı olarak kaybedilen güç miktarı azaltılır ve verimli bir iletim sağlanmış olur. Bu da bir başka avantajı. Diğer bir avantajı ise çok yönlülük. Yüksek hızlarda, yüksek torklarda kullanılabildiği için çok çeşitli uygulamalarda, otomotivde, endüstriyel alanlarda tercih edilirler. Bunun nedeni ise düz dişlilerin çalışma sistemlerinde mil eksenleri paralel olması gerekirken helisel dişliler paralel ve değişik açılarda çalışabilmektedir. Diğer bir avantajı bakım kolaylığı. Dişlilerin kendiliğinden hizalanması açısından ve uzun ömürlü oluşundan dolayı kolaydır. Helisel dişlilerdeki dezavantajı ise düz dişlilerde eksenel itme yükleri oluşturmazken helisel dişliler burulma nedeniyle eksenel itme kuvveti oluşturur. Bu yükü absorbe edebilmek için ise rulman kullanılması gerekmektedir. Veya aynı mil üzerinde karşıt bir helisel dişli kullanılır.
Ya da çavuş dişli kullanılarak itme kuvveti dengeye getirilir. Özetle yapılan iş yüksek devir ve tork gerektiriyor ise, maliyetten önce sessiz çalışma, sağlamlık isteniyorsa helisel dişliler kullanılmasında fayda vardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.